Merhaba sevgili kovalar. Bugün evinize çok daha fazla özen gösterebilirsiniz. Bir tamirata veya tadilata başlayabilir, taşınacak bir ev arayabilir veya dekorasyonu yenilemek için tasarımlar üzerinde düşünebilir, yeni mobilyalar satın alabilirsiniz. Bugün iki Eylül iki bin on beş Çarşamba, Merkür günündeyiz. Güney Koç burcunda başlayan ay sabah saatlerinde boşlukta olacak. Enerjimizi herhangi bir alana yönlendirmekte zorlanabiliriz. Günlük işlerde kararsızlık ve belirsizlikler sonuç almamızı engelleyebilir. Öğlen on iki sıfır ikide Ay Boğa burcuna geçecek. Daha güvenli ve huzurlu enerjiler altında olacağız. Maddi kavramlarda daha istikrarlı hareket edebiliriz. Kişisel zevklere ve rahatımıza düşkün olabileceğimiz için tembellik de artabilir. Akşam saatlerinde Ay, Başak burcundaki Jüpiter'le üçgen açı yapacak. Daha iyimser ve huzurlu enerjiler altında sakin saatler geçirebilir, sevdiklerimize zaman ayırabiliriz. İş ve maddi konularda şanslı gelişmeler olması da mümkün.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz